Şimdi Gülşen'in sahne kıyafetlerini eleştiren Işın Karaca ne demişti? Dekoltenin bir dozajı var, saçma sapan şeyler artık mide bulandırıyor diye konuşmuştu. Bu eleştirilerin kadına şiddet olarak değerlendirildiği hatırlatılınca da kadın eti bu kadar ucuz mu? Hiçbir kadının eti bu kadar ucuz değil dedi. Şarkıcı Yeliz de Işın'ın bu sözlerine vücudu su gibi olsaydı en başta kendi giyerdi, yazıklar olsun sana diye bir paylaşımda bulundu. Yayın öncesinde Yeliz'le bir telefon görüşmesi yaptığımda evet birebir kendisine söyledim ama şu an kayıttayım. Bu konu öyle bir cümle kurdu ki dedi. Hiçbir kadının eti bu kadar ucuz değil. Kadın eti bu kadar ucuz mu? O dokunmuş ona. Yanlış mı anladı acaba bu cümleyi? Kadın eti bu kadar ucuz mu? Ya da hiçbir kadının eti bu kadar ucuz değil. Mesela bu kadını alçaltıcı bir ifade mi? Yeliz bunu ya yanlış idrak etti ya da bilmiyorum, benim göremediğim bir şey mi var? Bu cümle kadın bedenini alçaltıcı bir cümle mi? Yoksa kadını...
Vallahi iki popüler hanım var masada. Bu da iki popüler hanımefendinin, hatta popüler dünyadaki hanımefendilerin kavgası. Aslında hem Ebru hem Pınar ikisi de sahneye de çıkıyorlar bu konuda.
Onlar cevap vermeliler. Sahneye de çıkıyorlar.
Asıl onların bu konuya bakışı ve değerlendirmelerine o çok önemli.
Ya şimdi ben bu konuya şu açıdan bakıyorum. Zamanında yani ben şu an 48 yaşında bir bayanım. İki çocuğum, evet iki çocuğum var.
Maşallah sana da.
Ve zamanında 18, 19, 20'li yani Aleyna Tilki yaşındayken, sahnedeyken veya işte ne bileyim camianın içerisindeyken bizim de dekolte resimlerimiz, işte mayolu, işte ne bileyim hatta Erol abi şuraya bir yaprak koyardı.
Yaşındayken sahnedeydi.
Tabii canım, şeyler çeşitli
Yani yaptık, ettik, evet.
Tasarım fotoğrafları çektiniz.
Evet ama ne vardı? O zaman bir kere ben doğum yapmamıştım. Yani doğum yapmış bir kadınla yapmamış kadın arasında fark var. Yani en azından bende öyle oldu. Şimdi ben estetikten yanayım. Yani güzel duran, estetik olan her şeye okey ve varım. Ama bunun da yeri ve zamanı olduğunu düşünüyorum. Yani ben şu an gerçekten hani isteseniz de o tür pozlar veremem. Gülşen gibi
vermez misin? Vermez misin? Veremez misin? Çünkü ikisi mana olarak farklı.
vermem, vermem, vermem.
Heh, tamam.
Niye vermem onu da söyleyeyim. Bir kere estetik olarak eğer karşı tarafı rahatsız edecek bir görüntüm, hani fazlalığım, şu an o kadar mükemmel bir vücudum yok çünkü. Kötü de değil ama mükemmel bir vücudum da yok. Yani estetik olarak, bakış açısı olarak eğer karşıdaki bakan hayranlarıma güzel şeyler hissettiremeyeceksem niye vereyim? Böyle bakıyorum. Şu an
Niye vücudun yerinde olsa, yani vücudun bence insanlar görmüyor ama çok güzel vücudun var.
ama
Hala da fıstık gibisin.
ya eskiye göre diyorum.
Peki o zaman
Yani Gülşen
Yani şey,
şöyle sorayım.
kadar değil mesela
Şöyle
hay zayıf olsaydın
diyorum.
sorayım o zaman.
verir miydin yani o fotoğrafları?
Doğum yaptın, iki tane çocuğun var ama fiziken Gülşen gibi koruyorsun hala kendini. Verir miydin?
Şimdi ben size sahnede, aslında benim kendi sahnemde yıllar önce giydiğim bir kostümü göstereceğim. Tamamen transparan.
Yani evet ama Maxim'de giymiştim. Onu hatırlıyor musunuz?
Hayır, Tahir abiyle merak ettiğimiz hani ben kilo da aldım bundan dolayı mı yoksa artık çocuklarım var belli bir yaşa geldim bu yüzden mi kilo?
Annelik kutsiyeti mi?
Hayatım her şey, gruba atacağım, onu veririz.
Annelik...
Ya hayatım her şeyin yeri ve zamanı var.
Ha tamam, onun için sordum.
Ben bundan yanayım.
Yoksa bunun bence fiziğinle ilgisi yok.
Yani benim Gülşen'i eleştirmemdeki sebeplerden bir tanesi de anne olması, evli olması, ne bileyim yani ben annelik konusunda hassasım. Yani çocuklar konusunda hassasım. Anlatabiliyor muyum? Yoksa bekarsın, hiçbir mecburiyetin yok, sorumluluğun yok, hesap vereceğin insanın yok.
Sorumluluğun yok.
Okey, güzelse yapsınlar, sorun değil, bu şov dünyası ama
Aynı mantıktan hareketle aslına bakacak olursan bekarken de insanların bu kıyafetlere vesairelere daha çok dikkat etmesi gerekmiyor mu?
ya hayatım şov dünyasında yani neye göre, kime göre? Şimdi bak Aleyna Tilki, ben Aleyna Tilki'yi niye aslında uyarıyorum? Niye Aleyna Tilki'yi eleştiriyorum? Çok genç. Yarın bir gün evlenecek ya, ben bunun zamanında ezikliğini çok yaşadım. Açık itiraf edeyim mi size şimdi?
İşte onun için bak deney, evet
Açık konuşayım mı?
Tabii canım.
Ben bunun o an anlayamıyorsunuz.
deneyimlerinden. Tabii.
Çünkü hayatı o anda yaşadığınız an olarak değerlendiriyorsunuz ve görüyorsunuz. Yani 5 yıl sonrasını, 10 yıl sonrasını, 20 yıl sonrasını kestiremiyorsunuz.
5 yıl 10 yıl sonra o fotoğraflar kapak gibi yüzüne mi çarpıldı senin?
Hayatım çarpılmasının, yani çarpılmadı ama ben kendimi rahatsız hissettim
Rahatsız oldu.
Ha.
ve ben birçok resimlerimi de kaldırttım mahkeme kararıyla.
İyi yap.
Çünkü ben rahatsız olduğumdan değil aslında. Benim yüzümden çocuklarımın rahatsız olmaması için.
Evet.
Yoksa ben geçmişime de son derece arkasındayım, yaptıklarımın da arkasındayım. Ama sadece çocuklar rahatsız olmasınlar diye kaldırttım resimlerimi de oldu.
Ebru sen de cesaretli bir kadınsın. Senin de sahne kıyafetlerin, sahne tarzın, hatta bazen medya ile ilgili yaptığın çalışmalarla sen de cesur bir kadınsın. Senin fikrin ne? Yani sizin camia çok karıştığı için bizim buna ilişkin bir fikrimiz var ama sizin camianın içindeki şöhretli kadınların bu konudaki fikirleri gerçekten çok farklı farklı. O yüzden biz de böyle saplanıp kalıyoruz bazen.
Farklı farklı değil şimdi Yeliz artık bayağı bir hani yaşını aldı. Camiadan da çekildi. Kilo da aldı. Işın Karaca keza kilolu bir hanımefendi. Gülşen incecik, kendine çok bakan, sporunu sürekli yapan bir hanımefendi.
İşte.
Dolayısıyla yapamayanlar yapanları eleştirebiliyor. Çok normal ama gençliğin yani
Yapamayanlar yapanları eleştiriyor.
Yapanları.
gençken yani böyle fitken Yeliz de eminim öyle fotoğrafları mutlaka vardı. Pınar Hanım nasıl ne güzel ifade ediyor. Evet benim o zamanlarda vardı. İnkar etmiyorum. Transparan giyiyordum ama fiziğim ona göreydi.
Yani yakışıyordu.
Şöyleydim böyleydim anlatıyordu.
Sakil durmuyordu, estetik duruyordu.
Yakışıyordu. Anladığım kadarıyla şu an hani giysem yakışmayacak. Ben de karşımdakini böyle bir şey göstermek istemiyorum diyor.
Ya niye buralarından oralarından pörtleyen bir şeyi ben şey yapayım? İstemem.
Ama fit olsam, şöyle olsam, böyle olsam hiç aykırı görmüyorum diyor.
Giyinirim tabii.
Yeliz dediğim gibi kilolu zaten görüyorsunuz. Işın Karaca keza kilolu zaten görüyorsunuz.
Dolayısıyla yapamazsan sataşırsın.
Peki
Ama
O ekmeğin o pastanın içinde olmak istersin.
gerekli mi böyle?
Kötü enerjini verirsin. O pastanın içinde ben de olayım, aman konuşulayım. O ona sataşıyor, o ona sataşıyor, ona sataşıyor.
Ama o zaman şurada bir adaletsiz durum söz konusu olmuyor mu? Mesela biz gazeteciler bazen işte haberlerde kantarın topuzunu kaçırdığımız zaman genel olarak camia bize tokaka çocuklar gözüyle bakarlar. Bunlara da hiçbir şey yaranmıyor falan. Fakat kendi içlerinde yapanlar ve yapamayanlar durumunda böyle bir ters durum olduğunda yapamayanların yapanlara parmak sallıyor olması kötü değil mi?
evet.
Doğru.
Ama gazeteciliğe niye yansıttın ki?
Evet, o da yanlış.
Sizin işiniz bu şimdi.
Ya mesela şu, hayır şunu hayır mesela biz dışarıdan bunu yaptığımızda
Siz farklı bir şeydesiniz. Ama bizim işimiz değil. Biz birbirimize sataştığımızda bayağı böyle mahalle kavgası bir kavga ediyoruz hepimiz birbirimize.
bunu niye söylüyorum?
Sizin işiniz sonuçta.
Kliplerde erotizmin ön plana çıktığı bir dönemde Niran Ünsal dedi ki biz artık 20'li yaşlarındaki insanlar değiliz. Bizim çocuklarımız var. Bizim kliplerimizi, bizim yaptığımız müzik kliplerini bizim çocuklarımız da seyrediyorlar oturup. Biz biraz daha genç nesle göre daha üsturuplu işler çekmeliyiz dediler. Allah'ım yarabbim herkes birbirine girdi. Benim kayınbiraderimin eşi
Pınar şaka mısın bu kostüm?
Evet.
beni bile arayıp dediler ki ya şuna söyle bu bu kadar girmesin bu mevzuların içine. Şunu çözemiyorum.
Ama yani çok asil ve güzel yine de.
Yani yapamadıkları için mi yoksa hakikaten bir şey var, duruşları var.
Dozunda.
Ben şunu söyleyeyim. Bence Gülşen'e çok imreniyor herkes. Şu anda o pozisyonda olmayan
Yıl kaç bu?
Onun yerinde olmak isteyen ama olamayanlar.
hanımefendiler onun yerinde
99.
Tayyar.
olmak isteyen değil. Keşke diyor ben de çok iyi sporumu yapsaydım.
Yani
Ebru şu Pınar'ın kıyafetini bir tam ekran
Çok güzel gördüm.
99
Harika, çok güzel gördüm.
versenize be. Yıl kaç bu?
Ama 99, 1999 Maxim.
Ya bir şey söyleyeyim mi yalnız? Bu arada niye yani vücudu fit olan kişi de illa böyle transparan mı giyinmek zorunda peki?
Peki Pınar bu
Hayatım şu an sen
Yo
halinden ne kadar fark?
burada bir sakillik görüyor musun?
yo senin için söylemiyorum. Ben çok...
Bir basitlik görüyor musun?
Hayır hayır asla. Ben sizin için söylemedim.
Ama transparanım.
Hani böyle...
Belki 5 kilo dert ettiğin.
Evet ya aynen onu diyecektim. Hiç kilon yok ki yani şey...
Biliyorsun değil mi?
Şu anda fiziğin bundan hiç farklı değil. Biz yakından her gün görüyoruz seni.
Ayrıca bir şey söyleyeyim. Senin şu sahnede giymiş olduğun kıyafetin tarz olarak aynı, model olarak biraz daha farklısını geçtiğimiz aylarda Gülben giydi.
Gülben Ergen.
İşte.
Gülben giydi. Evet.
Giyiliyor canım sahnede
23 sene.
Ya ona bakacak olursan Jennifer Lopez'in giydiği ten rengi bir tulum vardı
değiştirip değiştirip.
Evet.
ya. Ben onu 1993 yılında Maxim'de Oriental, pardon 92 yılında Orientalken giymiştim. Yani biraz o konuda şeyim yani ufkum açık herhalde.
Yo yo çok çok güzel. Ben sadece şeyi anlamıyorum. Hani vücudu müsaitse giyinir tabii. Fitim tabii ki göstereceğim. Var ki gösteriyorum. Bir kadın olarak ben mesela tenzih ediyorum buradaki arkadaşlarımı. Ben genelleme yapıyorum. Böyle şeyler duyuyorum bazen.
Ya sahne show business farklı.
İşte hayır, sahneye çıkan niye
Yani
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
fit olunca illa açılıp saçılması mı gerekiyor? Onu da
hayır değil. Mesela
Bunu anlatmaya
anlamadım yani.
artık ya cemiyet hayatındakiler bu tür şeyleri giyiyor hayatım.
çalışıyorum. Canımın
Biz
Hayır ben
içi.
sahnede şov olarak yap.
sahne için söylemiyorum. Genel olarak kadınlarda bir kendi aramızda da sohbet edince diyor ki
Güzel olan şeyi göstermek istersin.
Arkadaşlar,
niye?
Net.
Pınar Öğünç'e bir dönemler sahnelerin en güzel kadınlarından biriydi.
Bence öyle.
Kim?
Geçiyor.
Hala güzel.
Hala güzel ama sahnelerin diyorum.
Sağ.
O dönemde hem dansözlüğünde hem sahnedeki solistliğinde en güzel giyinen, vücudu en güzel erkekler tarafından ilgi gören kadınlardan biriydi. Söyleyeyim size.
Pekala.
Biz çok haberini yaptık onun.
Ve geleceği nasıl görerek yaptın? Kendin mi istedi bu kıyafeti tasarlattın?
Ya ben her zaman
Bak şu kıyafetin sürekli olarak sadece boncukları yer değiştiriyor.
Sen başındaki başlığı görüyor musun?
Gördüm.
Onu ben Paris'ten almıştım.
Muhteşem.
O dönemler gittiğimde.
Ve çok iddialı biliyor musun?
zaten kafaya o şeyleri, aksesuarı takmak sonrasında belli bir dönem moda oldu.
Moda oldu. Moda oldu benden sonra.
Evet.
Çok iddialı.
Ben Tayyar'la gerildiğimiz zaman da ben bunu anlatmaya çalıştım.
Bir dakika aşkım, o başlığı nereden aldığımı biliyor musun?
Dekoltenin ha,
Ne?
nerede?
Paris'te bir revu.
Şimdi onu söyleyecektim. Onlara
Moulin
Bir revu kızında
benziyor.
Rouge falan mı?
gördüm. Moulin Rouge'da bir revu kızında görmüştüm. Ve Paris'in arka sokaklarındaki bir yerde, yani revu kızlarına satılan yerden almıştım.
Wow. Yani ben dekoltenin, seksapalin, frapanlığın, vamplığın güzel bir matematikle zevkli bir şekilde sunulduğu takdirde ne anneliğin ne yaşın hiçbir şekilde mani olacağına inanmıyorum.
Ama yok, benim çok güzel.
Gerçekten inanmıyorum.
Nasıl servis edildiğiyle ilgili.
Ama nasıl servis edildiği, Gülşen'i o yüzden zayıf olmasına rağmen, fit olmasına rağmen Gülşen bana kötü geliyor. Çünkü çok çok çıplaklık var. Ya da işte ne bileyim ne örneği vermiştik? Nez dedik değil mi?
Evet.
Kimine göre çok böyle wow bacak bilmem ne falan gibi gelebilir.
Değil.
Bana göre orada kocaman bir but var. Ve penye bir elbisede şlak diye şöyle bir açılması vesaire bana avam geliyor, anlatabiliyor muyum?
Ha işte evet. Yani bilerek bilerek yapıldığı zaman şık durmuyor gerçekten.
Dekoltenin hayatım bir bak bir şeyi et parçası olarak bir görmek var. Bir de gerçekten gizemli bir seksapal görmek var. Şu an anne olsan, annesin, 5 kilo versen ve bu kıyafeti giysen kim ne diyebilir?
Duruyor o kıyafet.
Bir şey söyleyeceğim, kim ne diyebilir?
Ya yine de ne bileyim.
Kaldığım yerden başladım deyip ilk sahneye bu kıyafetle çıksan gazino yapacağını biliyor artık Cemi Cümle.
<laughs> Dur şimdi Ekim'de.
Yani tamam ya neyse ne.
Zaten kılık kıyafeti annelikle sorgulamayalım ya.
Yok.
Onunla bağdaştırmayalım.
Evet ben de işte aha evet.
Annelik çok ayrı bir şey.
Annelik sorgulaması değil. Yani daha tabii ki de
Çünkü Gülşen'i de hep böyle
O
düsturuplu olmak durumundasın.
annelikle vurdular.
frapa yani
Evet,
Ama
Bu öyle bir şey değil.
Gülşen'e sürekli bunu yapıyorlar.
bunu
Sen
Işın Karaca da aynısını yapıyor. Benim bir kızım var falan diyor ama bu böyle annelik bu değil.
bak ben kullandığım cümlelerde anneliği kullanmadım ama.
Size söylemiyorum.
Ha.
Bu annelikle alakalı bir şey değil. Bu senin beynin, senin vücudun, senin bedenin.
senin kendini nasıl gördüğünle alakalı.
Bu çok ayrı bir şey. Senin çocuğuna yaptığın annelik çok ayrı bir şey. Anneliğini dışarıya ispatlamak zorunda değilsin. Sen anneliğini çocuğuna ispatla.
Dışarıya değil, ben kendi çocuklarımın rahatsız olmayacağı bir şeyi.
Olmazlar. Onlar annelerini biliyorlar.
Anladın mı?
Bakın
O
Dışarıdan bana ne?
çocuklar sizin
delikanlı oğlu var, rahatsız olabilir.
Ha.
zaten kılık kıyafetinize karışmazlar. Ahlak da kıyafette değil. Bedenini göstermekte değil.
Şimdi hayatım bendeki Ebru'cum, hayır Ebru'cum, bendeki sorun ne biliyor musun?
Çocuğunuz sizin onlara nasıl bir anne olduğunuzu biliyordur zaten. Hı hı.
Yani bu bana özel bir sorun. Bendeki sorun, benim çocuklarım 15-17 yıl boyunca annelerinin sanatçı olduğunu bilmiyorlardı bile.
Yani ben çocuklarımı, evet.
Evdeydi. Evet.
Yani ben çocuklarım
Dışarıda hiç mi kimse tanımadı? Pınar Hanım nasılsınız falan.
lisede yine öğrenci olan, yani bilmiyordu derken bir sanatçı ruhuyla ben evde yaşamadım. Tabii ki ya o ekolle yaşamadım
O egoyla yaşamadın yani.
Ama tanıdığınızı biliyorlardı değil mi?
evde ben. Tabii biliyorlar tabii ki ama o ekolü evde görmediler, yaşamadılar.
Tamam.
Yani ben hep çocuklarımın yemeklerini yapan, onları okuldan karşılayan, okuldan alan, ben böyle bir hayat yaşadım. Ta ki onlar 17 ve 18 yaşına gelene kadar.
Tamam, çok güzel.
Konu bundan dolayı zaten, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben onlar küçük olup da hala aktif bir şekilde sanat hayatına devam ediyor olsaydım belki de onların anlatabiliyor muyum?
Devamlılığını getirirdim de. Anladım ben. Şu an anladım, evet.
Ha,
Şimdi
Yani
konu o.
Sevgili
bu konuştuğumuz konuya da
tamam, anlıyorum. Ama sizle alakası yok bu arada konunun. Ben Gülşen'den bahsediyorum.
Ha, yo yo hayır.
Gülşen'i hep nedense evli olmasıyla, anne
annelik.
çocukla
olmasıyla vuruyorlar ve hep şey diyorlar.
Aynen. Ölsün kadın yani anne olduysa.
Bunun kocası nasıl bir adam da izin veriyor?
Çok ağır ithamlar.
Yok bunun çocuğu nasıl, bu ne? O çocuk Google'da görmeyecek mi büyüyünce? Neyi görecek çocuk?
uzun yıllar eğlence sektörünün içinde bulunmuş ve bu işlere de çok vakıf olan bir adam biliyorsunuz. Sacit abi bir süre sonra bizle de beraber olacak.
Evet.
60'lı yıllardan sonra eğlence dünyasına yön verenler, sahneye çıkan sesli ve fiziği güzel olan kadın şarkıcıları saçma sapan tezleriyle ikna edip dekoltenin şöhret olmayı daha çabuklaştırdığı algısını yaratmaları sonucu olay kilotla sahneye çıkmanın normal sayılacağına kadar geldi. Özellikle bazı modacı kimliği taşıyanların patronların dümen suyunda gitmesi işi de daha kolaylaştırdı diyor. Kaan, Sacit abiyi görüntülü bir bağlasanıza bize.
Evet.
O beni direkt arıyor telefondan, mikrofon yapmayalım.
Vaktimiz var mı?
Siz bağlayın. Daha rahat anlaşalım Sacit abiyle.
Sevgili bu arada
Ama Ebru'ya katılıyorum. Yani Gülşen'e sürekli yaptığını, anneliğini başına kakarak yapılana ben doğru bir hareket olarak bulmuyorum.
Ha, Gülşen'in hareketleri yanlış değil miydi? Evet. Çünkü Gülşen sadece kıyafeti değildi problem. Yani kıyafetine zaten çoğu kesim belki de laf etmedi onun. Çok şık giyiniyor, çok tatlı giyiniyor, yakıştırıyor kadın, sporunu yapıyor, şudur budur.
Ama hareketleri.
Ama hareketleri kötüydü. Ben de mesela hareketlerinden çok rahatsızlık duydum. Belirttim zaten. Onun dansları çok kötüydü. Veyahut da birisinin kucağına oturması saçmaydı. Birinin omzunda dolaşması. O böyle işi birazcık avamlığa doğru götürdü. Anlatabiliyor muyum? Basitleştirdi. Sadece kıyafet olarak olsaydı Gülşen çok güzel yakışıyordu.
Ya kuzum Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Sen göğüs dekoltesini en güzel taşıyan kadınlardan bir tanesisin. Bunu daha önce de dile getirdim. Dekolteyi güzel taşıyorsun. Sen bir kadında pop şarkıcısı, bak annelik falan filan hiçbir şey demiyorum. Bir şarkıcıda iki tane istiridye kabuğunun sadece göğüs ucunu kapattığı bir büstiyeri büstiyer olarak kabul edebiliyor musun sen?
Ama Gülşen'in göğüsleri küçük. Kadının göğüsleri dümdüz şimdi. O istiridye ona yakışır.
O küçük göğüs, anladın mı?
Ben giysem yakışmaz bana. Berbat durur.
O küçük göğsü bile kapatmayacak bir detay sadece. Kadın bedeni Bu kadar kıymetli olduğunu ve kadının kıymetini dile getirirken neden böyle bir hale sokuyor kendini, bunu anlamlandıramıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın erkek diye ayırmayalım. Gülşen bir şov kadını ve hep hani o şekilde giyindiği için çok absürt durmuyor bence. Kıyafetlerine dediğim gibi ben hiçbir zaman hiç kimsenin kıyafetine karışmam. Çünkü senin kıyafetin seni ilgilendirir. Benimki beni ilgilendirir.